Seelaam herkese. Elifoloji'den hepinize merhabalar. Size bu videomda Kalkan'dan sesleniyorum. Bugün beraber kurban psikolojisinden, nelere kurban olduğumuzdan, neden kurban psikolojisine girdiğimizden ve kendimizi niye kurban gördüğümüzü konuşacağız. Birçok danışanım, Instagram'dan bana mesaj atan bir sürü takipçi dostum ya da karşılaştığım birçok insan bana hep böyle bir şeylerden şikayet ediyorlar. İşte şu yüzden böyle oldu, eşim benimle hep böyle kötü iletişim kuruyor, arkadaşlıklarım bu yüzden kötü gibi böyle birçok negatif şey alıyorum. Mesela eşimin <laughs> telefonu çalıyor ben video çekerken. <laughs> Kurban psikolojisinde olmak çok farklı bir durum. Çünkü birçok danışanım, bana böyle Instagram'dan mesaj yazan bir sürü insan bana hep işte eşimle çok kötü durumdayım, psikolojim çok kötü, yıkıldım, mahvoldum, işin içinden çıkamıyorum, kendimi çok kötü hissediyorum diye mesajlar atıyorlar. Ya da danışanlarım da işte ben artık buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum, lütfen bana yardım et diye bana geliyorlar. Evet, çok da haklılar. Yaşadıkları durum gerçekten çok üzücü şeyler. Ama ben de onlara şunu soruyorum. Neden kendini cezalandırıyorsun? Niçin kendine bu kadar eziyet ediyorsun? Kendine bu kadar hırsın, öfken niye? Böyle verdikleri tepki afallamak oluyor. Nasıl yani? Ben kendimi niye cezalandırayım ki? Evet, mantıklı olarak baktığımızda kendini cezalandırmak hiç, hiç de mantık çerçevesinde bir hareket değil. Ama sen kendini değersiz gördüğün için, bir başkası için kendini paspas ettiğin için tabiri caizse, kendini değerli hissetmek için ona verdiğin değer senin kendine verdiğin değeri aşağı indiriyor ve o insanı değerli yapıyor. Fakat denge yasası burada devreye giriyor. Eril dişil dengesi, yin yang dengesi burada devreye giriyor. Sen başkası değerli olsun diye, başkası seni aslında sevsin diye farkında olmadan yapıyorsun bunu sevgili dostum. Bu bilerek yapılmıyor gerçekten böyle. Hani Elif hiç yapmıyorsun sen, yapmıyor musun, senin başına hiç gelmiyor mu demeyin. Ben de bunu yapıyorum kendime. Çok da normal. Sevdiğimiz insanlarla aramızdaki değerleri çok böyle dengeye oturtamıyoruz. O insana öyle bir çok seviyoruz, öyle çok değer veriyoruz ki o çok verdiğimiz değerin kendimizi ne kadar aşağı indirdiğini, yani kendi sermayemizden ne kadar verdiğinin farkına varmıyoruz. Öyle olduğu zaman bu terazideki dengesizlik, bu tahterevalli terazisindeki tabiri caizse dengesizlik, evren bize öyle bir tokat atıyor ki o kişi bırakıp gidiyor. Terazi böyle biz çocukken vardı, daha çok vardı. Yani şimdiki çocuklar onu çok görmüyorlar. Elektronik teraziler var. Ama o 1 kiloluk işte 500 gramlık o ağırlığı aldığında o terazi böyle dınk dınk yapardı, böyle bir sallanırdı. İşte aynı onun gibi o kişi devreden çıkıyor ve sen öyle bir boşlukta kalıyorsun ki kendine verdiğin değer nerede, nasıl, kim, böyle bir sürü sorgulamanın içine geliyorsun.
O yüzden lütfen şu soruya dürüstçe kendine bir cevap ver. Neden kendini cezalandırıyorsun? Neden değerli bulmak için kendini bir başkasının sana değer vermesine ihtiyacın var? O insanı değerli hissettirmek için kendinden neleri feda ettiğinin farkında mısın? Lütfen bunu bir sor. Ve ilişkilerde en çok yaptığımız şey karşıdaki mutlu olsun, sevdiğimiz insanlar mutlu olsun, işte her şey güzel olsun. Evet ama her şey çok güzel olmayabilir. Ama burada öğrenmemiz gereken şey bu ilişki bana ne öğretti? Bu yaşadığım sorun, evet bir takım sorunlar yaşıyoruz ama niçin sorun yaşıyorum? Bu sorunun bana öğrettiği şey ne? Bu arkadaşımla ilişkimde, eşimle ilişkimde, dostumla ilişkimde ya da iş ilişkimde, yani yatırım yaptığım işimde, çalıştığım firmada, her neyse bu durum. Yaşadığım durumla alakalı verdiğim değer kendi hazinemdeki değerde ne kadar eksiltiyor? Yani oradaki hazinenin, kendi hazinenin, kendinin bir hazine olduğunun farkına varmazsan herkes o senin hazineni çarçur eder, onu savurur ve sana hiçbir şey kalmaz sevgili dostum. Eğer sen de kendine verdiğin değeri ne kadar farkına vararak ya da varmayarak başkasına veriyorum diyorsan bu videonun altına lütfen yorum yazmayı unutma. Kendini lütfen çok sev, kendine çok değer ver. Seyrettiğin için çok teşekkür ederim. Hala değilsen kanalıma abone olmayı ve videolar yüklenir yüklenmez haberdar olmak için bildirim ayarlarını açmayı unutma lütfen. Videonun altına yorum bırakmayı da unutma. Sevgimle kal, hoşça kal.